Her Şeye Karışanlar Saygısızlığın Anatomi serisinin final bölümü, yani 5. bölüm. Saygının Manifestosu, İnsan olmanın asıl temeli. Bir toplumun yükselişinin ya da çöküşünün özünde tek bir kavram vardır. O da saygıdır. Çünkü saygı insanın insana, insanın emeğe, insanın fikre, insanın varlığına duyduğu en temel borçtur. Saygı yoksa medeniyet çürür. Saygı yoksa hukuk işlemez. Saygı yoksa dostluk, aile, iş, kurum, devlet hiçbir şey ayakta kalamaz. Bugün dünyaya baktığında görürsün. Binalar yükselmiş ama kalpler küçülmüş. Teknoloji büyümüş ama insanlık daralmış. Çünkü saygı hayatın merkezinden çekilmiş. Eskiden söz bir kefildi. Eskiden göz göze bakmak bir ant içmekti. Eskiden bir büyüğe hürmet, bir küçüğe merhamet vardı. Ya şimdi? Sosyal medyada klavyeler kalkan, yorumlar kurşun. Herkes herkese bağırıyor. Kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes biliyor, herkes hükmediyor ve herkes yönlendiriyor. Ama kimse saygı göstermiyor. Arkadaşlar, bir toplumun çöküşünü anlamak için ekonomiye, siyasete, teknolojiye bakmana gerek yok. Bir toplumda saygı kayboldu mu, işte o toplumun temeli çökmüştür. Peki bu saygısızlığın bize bedeli nedir? Saygısızlık sadece bir nezaket eksikliği değildir. Saygısızlık zincirleme bir çürümenin başlangıcıdır. Bir ailede saygı yoksa aile dağılır. Bir iş yerinde saygı yoksa kurum çöker. Bir toplumda saygı yoksa devlet ve ülke zayıflar. Saygı kaybolduğunda adalet çalışmaz. Liyakat gömülür, güven kaybolur ve toplum birbirine düşman bireylerin arenasına dönüşür. Bugün bu kadar öfkenin, bu kadar nefretin, bu kadar huzursuzluğun kaynağı işte bu. Saygısızlık kültürü. Arkadaşlar, bir önceki podcast'te sessizliğin değerinden bahsettik. Şimdi o sessizliği saygıya bağlayalım. Çünkü sessizlik aslında saygının ilk adımıdır. Karşındakine söz hakkı tanımaktır. Onu dinlemektir. Onun fikrini anlamaktır. Saygı sadece büyüklere hürmet değil, küçüğün hakkını, zayıfın sesini, azınlığın varlığını da korumaktır. Saygı en güçlüden değil, en güçsüzden sınav verir. Peki saygı nasıl geri gelir? Öncelikle ailede başlar. Çocuk anne babadan öğrenir. Sonra okulda pekişir. Öğretmen öğrencisine sadece bilgi değil, saygı kültürü de verir. Sonra iş yerinde şekillenir. Patron çalışana saygı duyarsa o kurum büyür. Ve en sonunda toplumda yükselir. İnsanlar birbirine, farklılıklara saygı gösterirse huzur gelir. Saygı lüks değildir. Saygı insanlığın temel taşlarından biridir. O taş yerinden oynadığında bütün bina çöker.
Bu seriyle bu manifestoyu tarihe not alıyoruz. Çünkü insanlığın geleceği saygının varlığına bağlı. Düşünün, tarihin en büyük liderleri imparatorluklar kurdular. Ama onları büyük yapan orduları değil, saygıyı yönetebilmeleriydi. Halkına, düşmanına, doğaya, bilgiye saygı. Bugün dünyanın geldiği nokta bize şunu gösteriyor. İnsanlık teknolojiyle büyüdü ama kalple küçüldü. Zeka arttı, vicdan azaldı. Bilgi çoğaldı, saygı yok oldu. İşte bu yüzden tarihe bir çağrı bırakıyoruz. Saygının olmadığı yerde insanlık yoktur. Saygının olmadığı yerde özgürlük de yoktur. Ne yazık ki saygının olmadığı yerde umut da yoktur. Ve biz bugün bu mikrofonun başında şu sözü kazıyoruz. Saygı insanlığın manifestosudur. Onu kaybedersek geriye sadece barbarlık kalır. Ve buradan dinleyen herkese sesleniyorum. Kendi hayatında saygıyı inşa et. Tabii kendime de sesleniyorum. Çünkü bu bir toplumun değil, bütün insanlığın kurtuluş reçetesidir. Saygının olmadığı bir dünyada konuşmanın da, çalışmanın da, yaşamanın da anlamı yoktur. Ama saygının var olduğu bir dünyada insanlık yeniden doğacaktır.